Burada toplamda 320 adet koyun var arkadaşlar. Biz 250 adetini Türkiye'ye götüreceğiz bu hayvanları. Biliyorsunuz Tarım Bakanlığı'ndan veteriner heyeti geliyor bu hayvanları seçmeye, damızlıkları. Koyunda ve büyükbaşta her ikisinde de veteriner hekimler seçiyor. Biz ön seçimi ben bizzat kendim bugün yaptım. 250 adet hayvan götüreceğiz. 320 adet, yani 320-330 adet seçim yaptım. Tarım Bakanlığı'nın görevlendirdiği veteriner hekimler de içerisinde 70-80 adet gerekirse seleksiyon yapsın. Onların beğenmedikleri olur içerisinde. Onlar da elesin diye bir 70-80 adet fazla seçim yaptım. Kısmet olursa bunlar da ülkemize gidecek. Müşterimizle bugün defalarca görüştük. Bu hayvanların görsellerini, videolarını attık. Kendisini canlı aradık. Müşterimiz de bu hayvanları çok beğendi. Hayvanların hepsi de gebe. İçerisinde boş olan koyun yok bunların. A kalite. Son derece kaliteli damızlıklar. Sizler de talep etmeniz durumunda bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. İthalata uygun olan, Tarım Bakanlığı'nın izin verdiği ithalata uygun ırkların arasından Avrupa'dan en iyilerini tedarik eder, kapınıza kadar teslim ederiz. Ademoğlu Damızlık Türkiye'deki kendi şirketleri üzerinden yine Avrupa'da kendi şirketlerini kullanarak en iyi damızlıklarla sizi buluşturur arkadaşlar. Selçuk Bilgin ben. 0542 534 88 14. Bu numaradan beni arayabilirsiniz. Hayvanların içerisine girmeyi çok istemiyorum. Hayvanlar gebe. Gebe oldukları için. Ayrıca ülkemize de yüklenecekler yakın zamanda. O yüzden hayvanların içine girmek istemiyorum. Fakat son derece kaliteli elit bir sürü oluşturduk. Cümleden hayırlı günler, hayırlı işler.